I've been working on this joke for weeks now. So laugh, please. Are you ready? Why did the skeleton go to the party alone?
Why?
Because he had no body to go with. <laughs> Get it? Okay, okay.
Let's clap for him. He tried really hard.
I promise myself I won't cry.
To compensate for that horrible joke, we have Hasan Buğra Çoban, an agricultural engineering student here, doing a stand-up comedy show for us. Here's Hasan with When I Was in the U S.
Gentlemen, I would like to make a short announcement first for our non-Turkish guests. Unfortunately, I need to perform my show in Turkish because, no worries, you will have subtitles behind me. Actually, uptitles above, above my head. Because there are like some words and items, even I translate in English, they don't make sense. That's why some parts may be missing, but I hope you will enjoy it. Now I will switch my mode to Turkish. İyi akşamlar güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim şu an sahnede olmamın nedeni hepimizin ortak bir özlemi hakkında konuşmak. Türkiye ve bizi Türk yapan bazı alışkanlıklarımız. Bunlar hakkında da konuşurken hani affınıza sığınarak böyle bir iki argo kelimem olabilir cümlelerimde. Lütfen hoş görünüz. Çünkü dozajı ayarlı argonun mizaha renk kattığını düşünenlerdenim. Bir de biliyorsunuz hayat sövünce güzel.
Hasat ne?
Şimdi Amerika'ya kısa süre önce gelmiş olmanız veya uzun süredir burada olmanız çok da bir şey fark ettirmez. Eğer gerçekten bir Türkseniz mutlaka Türkiye hakkında özlem duyduğunuz şeyler vardır. Hani en basitinden bir beyaz peynir mesela. Türkiye'de soframızın vazgeçilmezlerinden ama burada bir beyaz peynir bulabilmek çok zor. Bir gün bir fotoğrafımı yükledim Facebook'a. Florida'da okyanus kenarındayım. Böyle upuzun harika bir sahil. Her kum tanesi böyle tek tek seçilmiş de oraya konmuş gibi. Biraz da yanmışım. Yarı çıplağım, üzerinize afiyet, siz olmayın diye söylüyorum. Türkiye'den bir arkadaş hemen altına yorum yapmış. Oh vallahi hayat sana güzel diye. Dedim sen hiç beyaz peynirsiz kaldın mı? Gevrek yemeden ömründen seneler geçti mi? En son Türkiye'ye gidişimde zaten özlem gidereyim diye sabah kahvaltısında gevrek beyaz peynir, üstüne midye kokoreç yedim kahvaltıda. Akşamına ishaldim ama olsun yani. Yani affedersiniz, özlem gidermenin bokunu çıkardım diyebilirim.
Şimdi yemekler farklı, çevre de çok farklı. Yani bir Türk'e göre bence burası fazlasıyla pastoral. Her yer yemyeşil, sincap zıplıyor, tavşan hopluyor, geyik geçiyor karşıdan karşıya. Bir gün danışmanım Ali Hoca anlatıyor. Evlerin arka bahçesinde elma ağacı var. Bir akşam ayıyla yavrusu gelmiş elma yemeye. Ya davetsiz misafirin ağırlığına bakar mısın? Akşam oturmasına ayı geliyor. Bir gün Ali Hocalar'da yemekteyiz ama ayı yok bu sefer. Diğer öğrenci arkadaşlarla beraber yemeğin ortasında bir ses geldi. Böyle pencereden baktık, sivri burunlu tüylü bir hayvan bize böyle bakıyor. Bir bayan arkadaş, ay ben şimdi yemek yiyemem dedi. Ali Hoca dışarı çıktı, Türküz ya, hayvan ayakla batıyor. Git, git buradan diye. Ya seneler geçse de alışkanlıklar geçmiyor sonuçta, Türküz biz. Şimdi diğer bir farklılık, kültürel farklılık. Amerika'da birkaç bir yer gezdim, gördüm. Ama Las Vegas gibisini görmedim. Arkadaş o nasıl bir hayat tarzıdır? yedi yirmi dört eğlence, devamlı müzik, parti, lüks oteller, restoranlar. İnsan yani normal, yani yolda normal arabadan fazla limuzin var. İnsanlar alkol alarak geziyor sokakta filan. Bir de eskort kızların el broşürleri dağıtılıyor böyle sokakta aleni şekilde. Yanında bir de bayan arkadaş var. Bayanla beraber yürüyor. Yanında bir bayan var, elime çıplak kadın fotoğrafları veriliyor. Rahatsız oldum. Başka zaman rahatsız olmam çünkü. Onlardan kaçıyorum. Uzatıyorlar. Ha, teşekkür ederim. Sağ ol. Yok almayayım. Yok kullanmıyorum. Eyvallah. <laughs> Bir tanesi bir desteği elime koydu. Ya istemiyorum. Abi en son ne kadar olur? Öğrenciyim, bir yardımcı oldum diyor. Yani bir yere kadar öğrenciyim, insanın canı çekiyor. <laughs> Diğer bir farklılık da buradaki insanların hepsi mutlu arkadaş. Herkes gülüyor. Hep neşeli herkes. Sabah otobüse biniyorsun. O şoför teyze, zaten şoför teyze kavramı da bize ters. Good morning diyor. Hi falan biniyorsun. İniyorsun. Have a nice day. Thank you. La la la. Herkes Teletabi gibi arkadaş. Herkesin kafası güzel. Herkes gülüyor. Bir arkadaşım var Serena diye. O da kız her şeye gülüyor ve hep gülüyor. Yolda beni görüyor. Hasan! Ya arkadaş otuz yaşındayım. Kendimi aynada görünce hiç böyle bir etki yapmadı bende. Ya tamam neşeli olmak güzel, tamam mutlu olmak güzel de insan tek duyguyla hayat geçirir mi ya? Düşünsenize Serena'nın bir cenazeye falan katıldığını. Cenazede şöyle bir tip. Başınız sağ olsun. Öldü mü? Çok güzel. Döverler adamı ya. Şimdi diğer bir farklılık da dil. Buraya gelince çekinirsiniz. Ya şimdi İngilizce konuşayım ama işte telaffuzumla dalga geçerler mi falan filan diye. Ki çekinin, gerçekten dalga geçiyorlar. Benimki çok uzakta değil. Ev arkadaşım Coşkun. Şu en son gülen. <laughs> Şimdi Coşkun Makedon. Coşkun'un Türkçesi var. Diyeceğimiz kadar var.
Ama adamın İngilizcesi harika. Adam on iki sene, on senedir Amerika'da, adam dört nala İngilizce konuşuyor. Şimdi bir ortama giriyoruz. Haliyle ilk sorulan sorulardan biri nerelisin diyorlar. I am from Turkey diyorum. Coşkun gülmeye başlıyor. Ne gülüyorsun ya diyorum. I am from Turkey diyorsun dedi. E ne diyeceğim dedim. I am from Turkey. Oh. Ondan sonra ben İngilizceyi ağzımda sakızla konuşmaya başladım. Harika oldu İngilizcem diyebilirim ama Türkçeyi kaybettiğimi fark ettim. Hemen sakızı çıkardım ağzımdan. Bir gün böyle birkaç Türk arkadaşı bize davet ettim. Bir şeyler yiyip içiyoruz. Coşkun da var. Haliyle evi paylaşıyoruz. Şimdi Coşkun'a bir baktım, yazık garibim milletin ağzına bakıyor. Ortamdaki Türkçe öyle ağır gelmiş ki. Hani nereden bir kelime kapayım da ben de sohbete gireyim diye bakıyor. Sonra bir arkadaş benim bilgisayardan müzik açtı. Marilyn Manson. Bilirsiniz çok sert bir tarzı vardır kendisinin. Bilmeyenler de sordu. İşte kimmiş bu Marilyn Manson, güzelmiş falan filan. Coşkun baktım yazık hala milletin ağzına bakıyor. Yavrum nereden muhabbete gireyim diye. Dur dedim şunu azıcık bir takılayım ben. Coşkun dedim Marilyn Manson İmam Hatip mezunuymuş biliyor musun dedim. Aa evet biliyorum, bunu çok güzel, çok seviyorum ya, on numara. Ya dedim yürü git. Din kardeşiyiz ya. Zaten en üzüldüğüm konulardan biridir Coşkun'la din kardeşi olmak. Şimdi bir de biz hani gurbetteyiz ya. Türkiye'de öyle anlatılır işte bizim oğlan gurbette yok, bizim kız gurbette falan filan. Ki gurbetin tanımı da değişti bence. Hiç değilse dedemlerin zamanına göre. O kırk elli sene öncesi anlatılır. Dedem Almanya'ya çalışma, çalışmaya gidenlerde bir mektup yazarsın eline bir ayda anca gelir. Şimdi öyle mi artık elektronik postalar, telefonlar, akıllı telefonlardaki uygulamalar filan. Ama bütün bunlara rağmen ben annemi aramaya hala çekiniyorum. Her seferinde şöyle bir konuşma geçiyor aramızda. Alo? Alo? Daha sesimi almadı. Buraya kadar sorun yok. Annem diyorum. Yavrum! <laughs> Hemen ağlıyor arkadaş. Sanki kamyonun altında kaldım ya. Hep ağlıyor, hemen ağlıyor. Her seferinde de soruyor. Ne yiyorsun, ne içiyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun diye. Ya ben anneme göre burada böyle elimde kuru ekmek, su, sümüğüm buraya kadar akmış. Öyle bir haldeyim zannediyor beni. Bir gün böyle uygun bir zamanımda ayıptır söylemesi beyti kebap yaptım. İşte böyle kebabı hazırladım, mangalda pişirdim, lavaşa sardım, kestim, tabağa dizdim, üstüne kaşar işte, pilavı, salatası filan. Çektim fotoğrafını, gönderdim anneme. Anne dedim bak beyti kebap yiyorum ya diye. Beyti mi yiyorsun yavrum diye yine ağlıyor ya. Ya beyti yiyen insana ağlanır mı ya? Ama işte anne yüreği yani ekmek arası öküz yedim desen de yine açsındır sen de. Şimdi Türkiye'ye en son gittiğimde geçen yaz aileme haber vermedim. Sürpriz olsun diye. Sağ olsun bir arkadaşım aldı beni havaalanından. Geç bir saatte inmiştim. Geceyi onda geçirdim. İşte sohbet sohbet açtı. Abi sen ne yaptın? İşte ben şunları yaptım, bunları yaptım falan derken sabah sabahın yedisi olmuş.
E dedim ben artık şimdi güzel deliksiz bir uyku çekerim. Ne mümkün. İki saat sonra şöyle mükemmel bir sesle uyandırıldım. Taze gevrek diye. Allah'ım nasıl özlemişim o sesi. Böyle gülümseyerek uyandım. Sanki biri beni öperek uyandırıyor. Böyle dışarı çıktım, pijamalarımla adama sarılasım geldi. Bir daha söyle diye. Gevrekçi gitti. Sonra sokakta top oynayan çocuklar servis edildi uykumun içine. Uykunuzda şöyle sesler duyuyorsunuz. Beyler üç korner bir penaltı ha filan diye. Hepsi sokakta oynuyor. Ama benim bu çocuklara saygım sonsuzdur. Çünkü bunlar mesailerine çok sadıktırlar. Bunlar sabah ezanıyla çıkarlar sokakta oynamaya, akşam ezanına kadar. Tabii. Bizim çocukluğumuzda da çok önemliydi akşam ezanı. Anneler çocuklarını ona göre eve çağırırlardı, hatırlarsınız. Yavrum ezan okundu, hadi gir içeri. Sanki çocuk müezzin, ne yapacaksın ya? Bırak oynasın çocuk. Sonra bir tanesi, bu çocuklardan biri geldi, apartman kapısını açıp içeri doğru isyan etti. Anneanne diye. Şimdi sağ tarafında kapı zilleri duruyor ama çocuk onu kullanmıyor. Çünkü anneannesi sensörlü. Anneanne deyince dördüncü kattan bir kapı açıldı. Anneannesi de apartmanın içine doğru bağırmaya başladı. Ne oldu Muzaffer dedi. Anneanne beş lira atsana ya aşağı. Ne yapacaksın lan beş lirayı dedi. Ya büyük kola alacağım arkadaşlarla beraber içeceğiz anneanne dedi. Anneanne dedi ki pintiliğe bak. Büyük kola üç lira, ben sana üç lira vereyim yeter dedi. Muzaffer de isyan etti tabii. Ya beş lira ver be diye. Apartman akustiğini kullanarak üçün beşin hesabını yapıyorlar. Siz de bunu uykunuzda surround sistem olarak dinliyorsunuz. Ama inanın hani bunların hepsini yani yok uykumu böldüler falan hiç sinirlenmedim. Hepsini gülümseyerek dinledim. Çünkü neredeyse dört senedir Amerika'dayım. Bir çocuğun evlerinin önüne gidip de grandma diye bağırdığını duymadım. Veya bir grandma'nın torununa salçalı ekmek verdiğini de görmedim. Bunlar güzel özgüven.
Salçalı ekmek.
Şimdi çocukluktan bahsederken çocukluk hayatın böyle en güzel evrelerinden biri. Çünkü hafif şuursuzluk halidir. O yüzden yaptığınız böyle saçma sapan şeyler çok göze batmaz, eleştirilmezsiniz. O zaman kaç yaşındayım hatırlamıyorum. Gerçi pek hatırlamak da istemiyorum böyle saçma sapan bir şey yaptığım zaman ama abimle evdeyiz. Abim elinde hesap makinesiyle dolaşıyor. Ben de abimin peşinde dolaşıyorum ya. Abi sonuçta örnek alınacak tek insan. Karşı komşumuz Duygu teyze de bizde misafirlikte. Abim gitti Duygu teyzeye şey sordu. Duygu teyze siz kaç yılında doğdunuz dedi. Sonra bir hesap yaptı. O zaman siz otuz beş yaşındasınız değil mi dedi. Duygu teyze evet dedi. Ben hayatımın şokunu yaşadım. Abim insanların yaşını biliyor. Abi nasıl bildin abi? Abi nasıl bildin? Yani maazallah ne olur gülmeyin, ileride çocuğunuz benim gibi olur yani. Ben bir de küçükken çok yaramazmışım. Yani şu anda pek bir şey değişmedi ama. Ben böyle çok konuştuğum zaman aynı şu anki gibi yaşlı teyzeler beni korkutarak susturmaya çalışırlarmış. Sus bakayım üç harfler gelecek diye. Üç harfli ne ya? Çağırdım bak üç harfler geliyor. Çağırıyordu bir de teyze, evlere servis yapıyor yani. Ya ben ne korkacağım arkadaş üç harfliden ya. Ben Cin Ali okuyarak büyümüş adamım arkadaş. Cin Ali. Üç harften geçilmiyor kitap. Ali hocam, tabii ki sizi hocam muaf tutuyorum bu durumda. Hani bu başka bir Ali. İnan artık görüşmüyoruz bile yani.
Şimdi ama benim favorim şeydi. Ayşegül okuma kitaplarıydı. Yaşıtlarım hatırlarlar. İşte o Ayşegül, o kitaptaki kız benim ilkokul aşkımdı. Tabii. Ayşegül okulda, Ayşegül piknikte, Ayşegül denizde, Ayşegül sahilde, Ayşegül okulda. Arkadaş bir bizim eve gelmedi şu kız ya. O kadar da bekledim hani Ayşegül Hasanlar'da diye. Gerçi korku filmi gibi olurdu. Ya o kadar bekledim yani böyle beyazlar içinde gelecek, annemin elini öpecek falan. Böyle el ele mutluluğa yürüyeceğiz diye. İşte ben de o yüzden ta ilkokulda başladı o sendrom. Yaşıtlarım taso oynuyordu. Ben böyle birader bu kız milletine güvenilmez ya diye gözüm. Her akşam kederinden süt içiyordum yani. Tabii yaş ilerledikçe düşünmeye başladım. Ya dedim ben ne manyakmışım küçükken böyle saçma sapan şeyler yapıyormuşum diye. Ta ki lisansta Orkun diye bir arkadaşımla tanışana kadar Orkun da küçükken kendi apartmanlarının önünde kayboldum diye ağlıyormuş. Dedim çok şükür beterim beteri var diye. O yaz Türkiye'ye gitmemin en önemli nedenlerinden biri de yine bir çocuktu. Amca olmuştum, yeğenim Toprak dünyaya gelmişti ve çok mutluydum. Ya daha önce hiçbir otuz yedi derece bu kadar sıcak gelmemişti bana. Şimdi ailemize yeni bir üye katıldığı için de devamlı misafirler gidip geliyordu. Tamam hepsi hoş gelmişler sağ olsunlar ama bayanlarımızın şu adetini anlamıyorum. Bu yaşlı teyzeler yeğenimdeki her bir değişiklikte bir şeyler yiyorlar böyle. Ay çocuğun dişi çıktı, diş pastası yapılsın da yiyelim diye. Ay çocuğun işte ne göbek bağı düştü, poğaça yapılsın da yiyelim. E çocuk sıçtı, kuzu çevirelim. Kuzu. Bu teyzeler devamlı yiyor arkadaş. Yeğenimin hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi abim ve babam çalıştıkları için bu alışverişleri taşıma kutsal görevi de bana aitti. Bir gün böyle torbalara yüklendim. Daha birinci kattayım. Abimlerin evinden üçüncü kattan şöyle bir ses geldi birinci kata. <laughs> Diye. Görüntü direkt gözde canlandı bende. Böyle sesinden belli şişman bir teyze. Oturduğu yerden hopluyor hopluyor gülüyor. Noel Baba gibi. Geldim kapının önüne, kapıyı çalıyorum. Ne mümkün kendinizi duyurabilmek. İçeride bir inşaat gürültüsü var resmen. Annem kapıyı açtı. Şimdi torbaları uzatıyorum. Bir torbayı uzatırken kapı eşiğinden içeri sadece başım geçti. Ha, eyvallah başımla beraber ama oradan direkt bir teyze kaptı beni. Aa damat mı geldi, çocuğun babası mı o değil mi dedi. Teyze susmuyor ki soruyu cevaplıyor. Ki o teyze eminim o kabilenin en kıdemlisiydi. Zira en irisiydi. Sonra yanındaki daha az kıdemlisi şey dedi. Yok yok o damadın kardeşi dedi. Aa Amerika'daki olan çocuk bu mu dedi. Bak onun da haberi gitmiş çoktan. Gel gel dedi. Yok teyzeciğim gelmeyeyim dedim. Gel lan dedi. Gelmeyeceğim ya dedim. Gel lan dedi. Bir bağırdı, korktum. Benden iri sonuçta. Girdim içeri. Salona doğru yürüyorum. Salondan beyaz bir ışık geliyor bana doğru. İçeri bir girdim. Aa, yirmi tane teyze.
Hemen sağ baştan ellerini öpmeye başladım. Yolumuzun sonuçta yirmi tane teyze. Ya sevilmek, hoş geldin edilmek, bunlar güzel şeyler ama bir insanı öpmek var, bir de iç dış yıkamak var. Arkadaş bir insan şöyle öpülür mü ya? Hoş geldin yavrum. Ya, ya teyze ne yapıyorsun ya? Baktım sıradaki teyze dili dışarıda hazır bekliyor. Ben yirmi tane teyzeden de D N A örneğini aldım. Dedim şöyle bir oturayım derken o en kıdemli teyze gel gel yanıma otur dedi. Teyzem yazık yanı var zannediyor. Neyse dedim. Hadi teyzemin dediği gibi olsun. Sonuçta kendisi benim büyüğüm. Oturdum yanına. Hemen sorular sormaya başladı. Bir de vura vura soruyor. Amerika'da mısın sen? Amerika'dayım teyze. Ne yapıyorsun orada? Okuyorum teyze. Ne okuyorsun dedi. Biyomühendislik dedim. Olsun dedi. Olsun mu? Allah Allah. Sanki Amerika'da dileniyorum dedim. Hayret bir şey ya. Sonra bir etrafa bakayım dedim. Diğer yaşam formları ne yapıyorlar diye. Ortamda öyle bir dedikodu var ki, dedikodu soyut formdan somut forma dönüşmüş. Yani bildiğin elle tutulur, gözle görülür, ısırılacak sertlikte dedikodu var. Biri gelinini anlatıyor, biri kayınvalidesini anlatıyor, biri görümcesini anlatıyor, biri börülcesini ayıklıyor. Bir teyze gördüm. Gençliğinde rapçiymiş herhalde. Başka bir teyzeyi kitlemiş. Şöyle anlatıyor ya. Biz onların düğüne gittik, tabaklı tatlı, onlar bizim düğüne gelmediler. Biz çocuğu sünnet ettirdik. Bir kere hayırlı olsun demedilerdi. O zaman ben böyle tabakla böyle tatlı öyle tabak geliver. Korku, korktum teyzeden ya. Teyzenin ağzından çıkan kelime sayısı bölü dakika al sana astronomik rakam. Ya daha önce de dedikodu gördüm, duydum ama bu teyzeninki bambaşka. Yani bu teyzeninki direkt dedikodu şeklinde. Teyzenin dediğin üzerine herhangi bir şey koyabilmek mümkün değil ya. Şimdi bir de bu teyzelere sırayla sıcak basıyor. Niyeyse. Bir teyze oradan şey dedi muhabbetin ortasında. Ay yavrum bana birden sıcak bastı, şu klimayı bir bana doğru çevir dedi. Kalktım klimayı teyzeye doğru çevirdim. İki dakika sonra buradaki isyan etti. Ay yavrum oraya çevirince şimdi de bana sıcak geldi. E oraya çevirdim, buradaki geldi geldi diye. Ya teyzelerim dedim, siz hepiniz bir aynı noktada toplanın. Anadolu Ateşi diye bir grup kurun. Ya şimdi yani orada yaklaşık bir beş dakikadır oradayım. Birisi yemek tarifi anlatıyor, biri dizi, dizi, izlediği diziyi anlatıyor, biri kayınvalidesini çekiştiriyor, biri kuaförünü anlatıyor. Artık ben de dayanamadım, sordum o kuaförü anlatana. Teyze dedim ben de gelin başı yaptıracağım ama nerede yaptırayım dedim. Yani artık ben de bir şeylerin eksilmeye başladığını hissediyordum. Ben de artık testosteron yerlerde. Ayak parmağımdan boğazıma doğru östrojen yükleniyor bana. Ben birden ayağa kalktım, ya ben gideyim artık ya dedim. O en kıdemli teyze nereye gidiyorsun yavrum dedi. Teyze dedim iki dakika daha durursam adet görmeye başlayacağım ya. Halbuki hiç adetim değildir ama.
Ya şimdi şaka bir yana, hiç değilse hani bunların bir kısmı benim için Türkiye'dir. Çünkü hepimiz için aynıdır. Aynı deterjanı kullansanız da çarşafınızı hiçbir zaman annenizin yıkadığı gibi kokmamasıdır Türkiye. Ve burada lüks restoranlarda pahalı yemekler yeseniz de orada en yakın arkadaşınızla paylaştığınız yemeğin daha fazla haz vermesidir Türkiye. Ve eve ne kadar geç dönerseniz dönün, oturma odasındaki ışığın devamlı yanıyor olmasıdır Türkiye. Gecenin tadını çıkarın efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Thank you for that wonderful performance.